Zorlu Eğitim'den herkese merhabalar. Evet, önlisans ortaöğretim öğrencileri, sizler de video bekliyorsunuz. Haydi bakalım, size de bir video o zaman atıyoruz. Şimdi önlisans öğrencileri, o yaklaşık 18 gününüz kaldı sizin. Diğer ortaöğretim sınavına hazırlanan öğrencilerimizin de 1,5 aya yakın süremiz var. Sizlerin biraz daha rahatsınız, yani tekrar etme açısından ortaöğretim öğrencilerin biraz daha süresi var. Şimdi önlisans öğrencileri bu sınava kalan bu az zamanda nasıl daha iyi değerlendirebilirsiniz? Bu süreci nasıl aktif değerlendirebilirsiniz? Onunla ilgili konuşacağım hemen. Bu son zamanda arkadaşlar her zaman söylediğimiz gibi eğer hala bakmadıysan özellikle son yıllarda çıkmış ÖSYM sorularına, ama şunu söylüyorum. Önlisans öğrencileri kendi sınavınızın sorularına, yani en son hangi sınav oldu? 2018 önlisans KPSS'nin tüm soruları arkadaşlar yayınlandı. Onu hemen videonun altında paylaşacağım. Son 20 yılın soruları şeklinde 2018'den itibaren son 20 yılın tüm sorularını PDF olarak görebileceksin. 2018 önlisansı indireceksin sen. Oradaki bir matematik sorularına bir bakmanı istiyorum. Hani diyoruz ya, şimdi bakıyorum videoları, mesela bu konuyla ilgili video çeken hocalarımız tabii ki var. Fakat matematiğe lütfen dikkat etmek lazım, yani matematikle ilgili yorum yaparken. Çünkü matematiğe baktığımızda lisans sınavına göre daha kolay arkadaşlar sorular. Yani siz de bir inceleyin, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Oradaki basamak analizi sorusu, üslü sayılar sorusu, mutlak değer sorusu, tablo grafik hepsi lisansa göre bir tık daha kolay. O yüzden de arkadaşlar kendi sınavınızın sorularını, o çıkan 30 matematik sorusunu ve diğer alanlardaki soruları mutlaka incelemenizi tavsiye ediyorum. Tarih ve coğrafya seviye olarak aynı ve biraz daha hatta zor denebiliyor. Ama müfredat olarak aynı konular çıkıyor. Kendi sorularınıza bakmanızı tavsiye ediyorum. Bir de ortaöğretim KPSS sınav sorularına bakın. Bir de arkadaşlar size şunu söyleyeceğim. Onun da yine linkini paylaşacağım. 2020 kpss matematik sorularına mutlaka bakmanızı istiyorum. 2020 kpss matematikte özellikle mutlak değerden mesela farklı tarzda sorular vardı. Bir de diğer problemler sorularında şöyle bir göz gezdirmenizde mutlaka fayda var. Yani çıkmış sorular ağırlıklı çalışmalarınızı yapacaksınız. Onun haricinde şöyle tüm konuları tekrar etmeniz bu süre içerisinde çok önemli olacak. Tabii tüm derslerden. Bunları da sorular üzerinden tekrar etmenizi tavsiye ediyorum. Mesela çalıştın herhangi bir konuyu, sorusunu çözüyorsun. Orada eksik tespit ettin. Hemen git oradaki konu anlatımını tamamla, yani eksiğini tamamlamanı tavsiye ediyorum. Tüm derslerde baştan sona konu tekrarlarını bu şekilde sorular üzerinden yapabilirsin. Mesela bizim sitemizde matematikte örneğin tüm konuları baştan sona sorular üzerinden çıkmış sorulara yakın sorularla tekrar ettik. Soru çözüm, matematik soru çözüm, tarih soru çözüm, işte coğrafya soru çözüm şeklinde soru çözüm videolarımız var. Onları inceleyebilirsiniz.
Bir adet check-up videosu yaptım şeyde KPSS'de. Orada sayılarla ilgili mesela dikkat etmeniz gereken soru tipleri var. Onu da yine matematik soru çözümüne baktığınızda check-up videosunu mutlaka izleyin. Eğer bir projemiz daha var. Geri kalan kısımlarında yine yani sayıların haricinde neler var? İşte problemler ve geometri. Onlarla ilgili de bir check-up soru çözümü yapacağız bu kalan sürede. Bizi takipte kalın mutlaka. Arkadaşlar videolarımızın devamı gelecek. O yüzden de kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ortaöğretim öğrencilerimiz için de 1,5 aylık bir süremiz var. Bu süreyi sizlerin de çok iyi değerlendirmenizi istiyorum. Genel tekrarlarınızı yapın tabii ki. Bu dediğim hani sorularla genel tekrar sizler için de çok önemli olacak. Ders ders tüm konuları baştan sona sorularla tekrar edin. Nerede eksiğin var? Hemen onunla ilgili bir genel tekrar yap. Konu tekrar yap, o eksiğini tamamla. Bu şekilde en azından bu kalan süreyi en iyi şekilde değerlendirebilirsin diye düşünüyorum. Sizlere de tavsiyem 2020 ortaöğretim, o videonun altında verdiğim linkten 2020 ortaöğretim sınavı, sizin sınavınızın sorularını PDF olarak tamamını indirin ve tüm sorulara şöyle bir bakın. Bakalım ortaöğretimde neler çıkmış. Önce sen gör onu ve sınavla ilgili bir bilgi sahibi ol. İnan bu sene olan sınavda da benzer soruların geleceğini size söyleyebilirim. Lütfen o sorulara siz de bakın. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.